Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle faaliyet raporları ve yatırımcı sunumları üzerinden E bebek şirketini inceleyeceğiz. E bebek şirketinin faaliyet konusuna, büyüme hikayesine, sektördeki konumunu değerlendireceğiz. Ayrıca E bebek şirketinin bize güzel yatırım fırsatlar sunduğunu, neden ilerleyen yıllarda güzel paralar kazandıracağına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce bir şirketin faaliyetlerine bakalım. Şirket bebeğin doğum öncesinden başlayıp dört yaşına kadar olan süreçteki bebeğin ihtiyaçlarını karşılayan bebek perakende şirketidir. E, sattığı ürünlere baktığımız zaman bunları dört kategoriye ayırabiliriz. Hızlı tüketim ürünleri, ıslak mendil, bebek maması gibi, e, bebek araç gereçleri, bebek yastığı, bebek yatağı gibi tamamlayıcı ürünler ve tekstil ürünleri de işte kıyafetler, bezler falan. Ee, arkadaşlar oluşan cironun en büyük kısmı tekstil grubuna aittir. Cironun yaklaşık yüzde otuz otuz beşlik kısmı e, tekstilden gelmektedir şirketin. E, şirketin iki bin otuz yılına kadar altı kıtada faaliyet gösteren bir vizyonu vardır. Buna ilerle, videonun ilerleyen kısımlarına değineceğiz. Şimdilik geçiyorum. E, halka açıklık oranına baktığımız zaman yüzde yirmi beşlik gibi düşük, gayet makul e, bir halka açıklık oranı vardır. Çünkü halka açıklık oranının e, yüzde beş ondan yüzde kırka kadar, elliye kadar olmasını e, ben tercih ediyorum arkadaşlar yatırım yaptığım şirketlerde. Çünkü halka açıklık oranının yani düşük olması büyük hissedarların, büyük e, patronların şirkete sahip çıktığını gösterir. E, bu da o şirket için, hem bizim için hem şirket için olumlu olmaktadır. E, şirketin ödenmiş sermayesi yüz altmış milyon T L'dir. Bu da gayet e, baktığımız zaman düşük bir orandır. Bunun da güzel yanı şudur. İlerleyen yıllarda bu şirketin bedelsiz verme e, potansiyeli yüksektir. Biliyorsunuz arkadaşlar son bir iki yıldır bizde bedelsiz e, veren şirketlerin böyle anlamsızca tavan tavan gittiğini görüyoruz, şahit oluyoruz. O açıdan da yani bunun bedelsiz potansiyeli de yüksek olduğu için bu da güzel bize bir artı sunmaktadır. E, burada şirketin şeffaflığına da videonun ilerleyen kısmında değineceğiz. E, şimdi sektöre bakalım. E, E bebek şirketi anne bebek sektöründe faaliyet göstermekte olduğunu söylemiştik. Bu sektörde de lider e, firmadır. Türkiye'deki yaklaşık pazar payı yüzde on bir yüzde on iki civarındadır. Türkiye'nin en büyük bebek giyim mağazasıdır. E, marka bilinirliği, kurumsallık, marka bilinirliği çok yüksektir arkadaşlar. Yapılan bir araştırmada E bebek şirketinin marka bilinirliği yüzde doksan yedi oranına çıkmıştır ve iki bin yirmi üç yılında ve iki bin yirmi dört yılında yirmiden fazla ödüle layık görülmüştür. Ya bu anlamda da hani bebek giyim mağazası dediğimiz zaman aklı ilk gelen şirketlerden biridir E bebek şirketi.
Şimdi burada e, faaliyet gösterdiği sektörde bir olumsuz durum vardır. O da şudur ki e, hem Türkiye'de hem dünyada doğum sayıları gittikçe azalmaktadır. Yani nüfus azalıyor. Şimdi bizim E bebek şirketi bebeklere yönelik bir şirket olduğunu söylemiştik. Bu da doğum sayısının azalması e, bu şirketin potansiyel talebinin azalması anlamına gelmektedir. Ben bu, bu duruma karşı şirketin aldığı bir e, herhangi bir planlama var mı diye e, şirketle konuştuğumda, yatırımcı ilişkileri bölümüyle konuştuğumda şirket bize e, hem bunlara karşı hem de ilerideki büyük e, şeylere karşı, olumsuz durumlara karşı şirketin planlama aldığını, yeni pazarlara girdiğini, yeni ülkelerde faaliyet göstermeye başladığını söylemişti. Ya bu konuda şirketin herhangi bir endişesi, endişesi olmadığını belirtmişlerdi. Evet, şirketin faaliyetlerini ve sektördeki konumuna kısaca değindik. Şimdi gelelim bu şirketi ileride büyüyen şirket yapacak sebeplere ve dolayısıyla da şirketin hisse fiyatını artıracak, e, güzel kazançlar sunabilecek potansiyellere bakalım. Şimdi bunun en büyük temel e, birinci sebebi şirketin vizyonudur arkadaşlar. Şirket iki bin otuz yılına kadar altı kıtada faaliyet gösteren, sektöre yön veren bir e, lider perakende şirketi olmayı hedefliyor. Bunu da bizlere e, sadece böyle soyut bir hedef olarak değil de e, bu konuda attığı, e, sürekli attığı adım, atılımlar, e, gelişmeler var arkadaşlar. Örneğin baktığımız zaman şirket İngiltere'de ilk fiziksel mağazasını açmış bulunuyor. iki bin yirmi iki yılında şirket İngiltere'de online satışlara başlamıştı. iki bin yirmi dört ayının Aralık ayında da e, ilk fiziksel mağazasını açtı. Sadece Avrupa'da değil arkadaşlar. E, Orta Doğu, Orta Doğu'da da fizibilite çalışmaları sürüyor. Kuzey Irak'ta, Erbil'de, Süleymaniye'de mağaza çalışmaları devam etmektedir. Yani şirket sürekli yeni pazarlara giriyor. O pazarlarda faaliyetlerini artırıyor. E, hem online satış kanallarından hem de e, fiziksel mağazalardan satışlarını artırıyor. Yani bu vizyonu bize sundukları bu e, vizyonu gerçekleştirmek için e, sürekli çalışmalar yapmaktadır. Bu bence bu şirketi büyüyen şirket yapacak en temel e, sebeptir. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar yine benim için önemli olan bir şirkette aradığım e, o yönetim kurulu yapısıdır. Şimdi arkadaşlar yönetim kurulu yapısına baktığımız zaman bu şirketin büyük hissedarlarının Topbaş ailesi olduğunu görüyoruz. E, Topbaş ailesinin arkadaşlar siz de internette araştırma yaptığınızda bunlar aynı zamanda e, BİM şirk-, BİM'in de e, yönetim kurulunda büyük hissedarlar yönetim kurulunda yer alıyorlar. Arkadaşlar yani BİM'in e, Türkiye'nin en büyük e, gıda perakende şirketlerinden biri olduğu, hatta belki de en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, bu yönetim kurulu arkadaşlar yönettiği şirketleri e, belli bir büyüklüğe, belli bir başarıya e, eriştirebilen insanlar. O yüzden bu da benim için şirkette e, gördüğüm en önemli ikinci özellik, özelliktir. O da top yönetim, güçlü yönetim kurulu yapısıdır. Yani bu yönetim kurulu yapısı devam ettiği sürece ben bu şirketin e, yeni yeni yerlerde, yeni ülkelerde, yeni mağazalarda başarılı olacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Ayrıca bu Topbaş ailesinin şöyle de güzel bir yanı var. Bunlar arkadaşlar sürekli şirketlerine, e, hissedar olduğu şirketlerinde sürekli pay alımı yapmaktadırlar. Şimdi mesela buradan size şöyle göstereyim. Şunu kürelim. Evet arkadaşlar, buradan da görebileceğimiz üzere yani şirketin e, hissenin fiyatına bağımsız olarak e, bunlar sürekli e, pay alım yapmaktadırlar. Düzenli olarak da pay alıyorlar. Yani fiyatı düşükken de alıyorlar, yüksekken de alıyorlar. E, ciddi bir geri alımları bulunmaktadır arkadaşlar. Bu da bizlere, hissedarlara e, güzel potansiyel sunmaktadır. Şirketin üçüncü artısına baktığımız zaman o da şeffaflık ve kurumsallıktır. E, bu şirket arkadaşlar her ayın sonunda açılan ve kapanan mağaza sayılarını, satılan toplam ürün adetlerini, mağaza ve e, online ziyaretçi sayılarını yatırımcılarıyla paylaş, şeffaf bir şekilde paylaşmaktadır arkadaşlar. Bu da e, hem şirketin kurumsallığını artırmaktadır, marka bilinirliğini artırmaktadır. Ayrıca e, şeffaflığını da ortaya koymaktadır. Bu da şirketin e, güzel özelliklerinden güzel özelliklerinden birisidir. Son olarak baktığımız zaman arkadaşlar şirket e, yatırım da yapmaktadır. Örnek veriyorum, son yaptığı yatırımlarından biri Uşak'ta lojistik depo yatırımı yapmıştır. Bu da e, şirketin maliyetlerinde bir düşüşe e, yol açmıştır. Yani yatırım da yapıyor, e, büyüyor da, yatırım da yapıyor da. Bu şirket arkadaşlar ilerleyen dönemlerde ve e, faaliyetlerine bu şekilde devam ettiği sürece ve tabii piyasadaki ekonomik politikaların, ekonomik döngülerinde buna uygun olduğu sürece bu şirketin ben e, hem hisse fiyatının hem de şirketin güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. E şimdi sizlerle bir arkadaşlar bilançosuna bakalım. Hisse fiyatlarına bir bak, hisse fiyatını değerlendirelim hep beraber. Buradan mesela açalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bilançosuna baktığımız zaman satışlarda, satışlarda bir büyüme, e, brüt satışlara nazaran brüt karda ciddi bir artış, FAVÖK'te çok güzel ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Net karda bir azalış var. Bu da uygulanan enflasyon muhasebesinin e, sonuçlarından biridir. Ülkedeki enflasyonun sebep olduğu şeylerden biridir. Enflasyon muhasebesinden ülkedeki enflasyon düştükçe ve enflasyon muhasebesinden vazgeçildiğinde bu net karların çok daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Zaten buradan karnesine baktığımız zaman da arkadaşlar bebek şirketlerinin en büyük şeyi büyümedir. Büyümeye baktığımız zaman net kar dışında e, hem çeyreklikte hem yıllıkta satışlarda, FAVÖK'te e, artışlar olduğunu görebiliyoruz. Şirketin karlılığında da iyileşme var arkadaşlar. Net kar marjları, brüt kar marjı ki büyüyen şirketlerde brüt kar, e, hem brüt kar hem de brüt kar marjı çok önemlidir arkadaşlar. Benim çok önem verdiğim bir e, kısımdır. Brüt karda da mesela sekiz buçuk puanlık brüt kar marjında sekiz buçuk bir puanlık iyileşme var. Bu açıdan da güzeldir arkadaşlar. Zaten burada yatırımcı sunumuna baktığımız zaman da e, göreceğiniz üzere arkadaşlar bu şirketin e, dolar bazında yıllık cirosunun büyüme oranı yüzde on civarındadır dolar bazında. Yani şirket büyüyen bir şirket, e, yeni pazarlara, yeni ülkelere, yeni açılan bir şirket, e, ürünlerini geliştiren, artıran bir şirket. E, yönet güçlü yönetim kurulu, yönetim kurulu var. E, mağaza sayılarında sürekli artış oluyor. Örneğin baktığımız zaman arkadaşlar sadece iki bin yirmi dört ayının, e, iki bin yirmi dört ayının Aralık ayında bu şirket dokuz adet mağaza açmıştır arkadaşlar. Yani mağaza sayısını da sürekli artırıyor. iki bin yirmi dört sonu itibariyle bu şirkette şu an Türkiye'de iki yüz yetmiş tane mağaza bulunmaktadır. E, bu sayı iki bin yirmi üç yılının sonlarında iki yüz elli yedi falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli yediden iki yüz yetmişe çıkmış. Yani senede on üç on dört mağaza açıyor. Şimdi de şirketin hisse fiyatını bir inceleyelim kısaca arkadaşlar. Ee, E bebek şirketi ya son dönemlerde ciddi primlendi. Ee, son böyle altı yedi haftadır çok ciddi yükselişler gördük E bebek şirketinde. Ee, ortalamalarından, hareket ortalamalarından biraz uzaklaştı. Ee, bu konuda bir miktar geri çekilme bekleyebiliriz. Ancak bu illa düşüş olacak anlamına gelmiyor. Sadece düşüş olması normaldir. Burada nasıl bir strateji izleyebiliriz?
Arkadaşlar vadenizi uzun tutarak iki sene beş sene aralığında tutarak arkadaşlar e, maliyet ortalaması yaparak düzenli işte haftalık olabilir, aylık olabilir, günlük olabilir, artık maddi durumunuza göre e, bu şirkette alım gerçekleştirebilirsiniz. E, dediğim gibi ben bu şirketin yani bu şirket için iki x üç x kazançlarının mümkün olduğunu, hatta e, yüksek olduğunu düşünüyorum. Evet, bugün sizlerle E bebek şirketini inceledik. E bebek şirketinin e, büyüme hikayesini değerlendirdik arkadaşlar. Bunlar benim kendi araştırmalarıma, çalışmalarıma, şahsi görüşlerime dayanmaktadır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sorularınızı, yorumlarınızı aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.